İlla o boruya gideceksin değil mi oğlum? He? Oğlum abiler çıkabilir ama sen çıkamazsın. Sen küçüksün dedim. Buraya gel, sakın ha çıkma. Kime söylüyorum? Hey. Musa.
Kar.
Nasıl çıkarayım oğlum ya? Çıkaramam diyorum. Sen hala çıkar diyorsun Musa. Kime söylüyorum? Hey. İn oradan aşağıya.
Önümeceğim.
Ah. Sana göre değil diyorum.
Anne sana nerede sana?
Aa, ne diyorsun? Sana göre değil diyorum ben.
Git. Git anne.
Nereye gideyim?
Oraya.
Oraya gidersem sen oraya çıkarsın, düşersin sonra. Sen oraya nasıl çıktın? Yavaş kay. Tamam mı? Ben çok korkuyorum.
Bir daha.
Aa! Bak bak oğlum, sakın oradan çıkma. Ah, sakın oradan çıkma. Hayır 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 hayır. Hayır, sakın oradan çıkma.
Anne düşüyor.
Anneciğim, laf dinle, söz dinle. Biraz annelerinin sözü dinlenir oğlum, tamam mı? Çıkma oradan. Ben seni oradan alamam anneciğim. Bak orası çok yüksek.
Anne dediktir.
Çok yüksek ama baksana, merdiveni de yok onun. E ben sana çıkamazsın dedim oğlum. Bak çıkıyorsun. Görüyor musun? Kayıyorsun. Çünkü büyüklere göre burası.
Anne buradaki.
Ha?
Buradaki ne sandı bu?
E büyüklere göre. Oo, hemen de tırmandın bakıyorum Musa. Yer ama sürünmeden anneciğim. Kay bakalım. Hadi kay kay kay. Bir, iki, üç. Hadi anneciğim hop. Hadi hop. Neredesin?
Hayır kuşa.
Nereye koşuyorsun?
Anne oraya.
Oraya mı tırmanacaksın? Tırman bakalım hadi. Hadi bakalım. Of, zorlu bir parkurdasın Musa. Çık çık çık. Daha hızlı. Daha hızlı anneciğim. Başardı. Hadi kay oğlum. Musa kayacak mısın? Orada mı bekleyeceksin anneciğim? Orada bekleyeceksin. Hadi kay. Huu. Süper oğlum benim. Dikkatli ol, dikkatli ol.
Anne
Hadi buradan da tırman bakalım. Ya sen çok başarılısın anneciğim ya. Nereden öğrendin bunları bakayım sen? Aferin sana Musa. Hadi anneciğim, başaracaksın. Zirveye çıkacak benim oğlum. Zirveye çıkacak. Çıktı.
ben karım. Ne yüksek.
Efendim anneciğim? Evet, çok yüksek burası sana göre.
Ben tırmadım. Ben geldim. Buradaki.
Oradan da mı kayacaksın?
Peki.
Üç. Huu.